Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan son dönemde yaptığı konuşmalarda C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenmiş ve ya adayını ya da adaylığını açıkla demişti. Kılıçdaroğlu bu sabah katıldığı bir canlı yayında Erdoğan'a bir çağrı yaptı ve televizyona birlikte çıkalım, adayı açıklayayım dedi.
Cesaretin varsa, yüreğin yetiyorsa bugünden tezi yok. Ya adaylığını açıkla ya da adayını açıkla.
Yüreğin varsa diyor, Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylık çağrısına işte bu sözlerle yanıt verdi.
E sizin programdan çağrı yapayım Erdoğan'a.
Yapın, buyurun.
Arkadaş yüreğin yetiyorsa beni çağırırsın, senin televizyon kanalların var orada. Çıkarsın karşıma, oturur hesaplaşırız. Ben de sana Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını açıklayacağım.
Orada.
Evet orada. Yüreği yetiyorsa çıksın karşıma. Dışarıdan ne gazel okuyor?
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı canlı yayında siyasetin gündemindeki sıcak başlıkları değerlendirdi.
Erken seçim olursa Sayın Erdoğan aday olabiliyor.
Evet.
Zamanında olursa?
Zaman doldursa normalde eğer yasalar uygulanacaksa Erdoğan'ın aday olmaması lazım. Anayasa açık. O nedenle büyük bir ihtimalle erken seçim olacak.
Programı yoğundu. Ankara'dan İzmir'e giden ana muhalefet lideri Ödemiş'te çiftçilerle buluştu.
Yaptığınız iş çok değerlidir. Tarım stratejik sektördür. Eviniz olmayabilir, çamaşır makineniz olmayabilir, arabanız olmayabilir. Ama günde iki kez en az karnınızı doyurmak zorundasınız. Bunu yapan da sizsiniz. Sizin değerinizi siyaset kurumu bilmiyorsa o siyaset kurumu batsın. Bu kadar açık söylüyorum.
İktidar olmaları durumunda tarım alanında atacakları adımları anlattı.
Bütün Avrupa ülkelerinde yapılan bir uygulama var. Kırmızı mazot uygulaması. Sadece çiftçiye satılan, düşük bedelle satılan kırmızı mazot uygulaması var. Çiftçi gidecek, düşük fiyattan kırmızı mazotunu alacak ve kullanacak. Ö T V olmayacak, K D V olmayacak.
Ve sözü seçimlere getirdi, iddialı mesajlar verdi.
Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sakın. Büyük bir ülkeyiz, güzel bir ülkeyiz. Üreteceğiz ve kazanacağız. Ve o beyefendiyi de emekli edeceğiz. Endişe etmeyin.